Arkadaşlar az kalsın Robman yaratık açar. Ev kameralarına bakamam. Sıçtık. Sıçtık arkadaşlar. Şey lan onlar bir bok bile yapmıyor. Yapıyor. Oğlum bu ne lan? Böyle FNAF gecesi mi yaşanılır? Hı? Oğlum satayım. Yaratık burada. Aa, aç. Aç. Kaç kaç kaç. Açtım kaçtım. Açtım kaçtım. Açtım kaçtım. Huh. Arkadaşlar bu iş biraz sıkıntılı. Kapattım. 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 Kırıp kapattım. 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 Lar. Robman nereye kaçtı? Kaçıyor, oraya kaçtı. Kan. Kan mı geliyor? Sıçtık o zaman da. Kan geliyor. Ananı bacını kızını alın. Ananı kaç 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 kaç. Oğlum. Oğlum. Çok tehlikeli. Yay! Yay! Yay!